19. yüzyıl, devrimleriyle, teknolojik gelişmeleriyle ve savaşlarıyla modern dünyanın temellerinin atıldığı bir yüzyıl olmuştur. Avrupa'da ve dünyada büyük değişimlerin yaşandığı bu yüzyılda, Avrupa devletleri arasındaki bloklaşmaların temellerini atıp, bizi Birinci Dünya Savaşı'na götürecek olan en önemli olaylardan biri de Prusya-Fransa Savaşı'dır. Prusya-Fransa Savaşı farklı bir açıdan da Avrupa tarihindeki önemli dönüm noktalarından biridir. Çünkü bu savaş, ilk defa topyekün halde Fransa'ya karşı savaşa giren Alman krallıklarının yüzlerce, hatta binlerce yılın ardından ilk defa tek bir güç şeklinde hareket etmiş ve İngiliz diplomat Benjamin Disraeli'nin deyişiyle Alman devrimini gerçekleştirmiştir. Savaşın asıl sebebini öğrenebilmemiz için 1866 Prag Barışı'na gitmemiz gerekiyor. Fransa, Prusya-Avusturya Savaşı'ndan son derece karlı çıkmayı beklerken, Prusya Şansölyesi Bismarck'ın manevraları neticesinde iki Alman devleti arasındaki barıştan zararlı çıkmıştı. Avusturya ile Prusya arasındaki Alman ikiliğini bitirecek olan savaş büyük devletler tarafından daha önceden tahmin edilmekteydi. Ve dönemin başarılı diplomatları Avusturya'nın kazanacağını öngörmekteydiler. Fransa'nın planlarına göre, Prusya ve Avusturya savaşa tutuştukları vakit Avusturya, Prusya içlerine ilerleyecek ve güç kaybedecekti. Yüzyıldan daha uzun süredir birbiriyle rekabet eden bu devletler birbirlerine karşı kolay pes etmeyeceği için, iki taraf da güç kaybedecek ve bu güç boşluğunu en son Fransa dolduracaktı. Nitekim savaşı Prusya kazandı ve Prusya Başbakanı Bismarck, büyük gayretlerle iki tarafa da güç kaybettirmeden Prag Barışı'yla savaşı sonlandırmayı başardı ve Almanya'yı kısmen birleştirdi. Bu birliğin adı Kuzey Almanya Konfederasyonu'ydu. Fransa ise bu barışa ancak seyirci kalabildi. Prag Barışı'ndan sonra Avrupa'da bir Fransız-Alman savaşının çıkması öngörüldüğü için 1866'dan sonra Fransa'da bir ittifak arayışı başlar. Fransızlar ilk olarak Prusya'dan henüz darbe yemiş ve 1866'nın intikamını almak isteyeceğini düşündüğü Avusturya'ya başvurdular. Ancak Avusturya'nın Prusya'dan önce ilgilenmesi gereken bir Rusya meselesi vardı. Avusturya, Kırım Savaşı'nda Rusya'ya ihanet etmesinin cezasını diplomatik kriz ile çekmiş ve halen çekmekteydi. Dolayısıyla Avusturya agresif bir pakta katılmaya gönülsüzdü. İkinci bir ihtimal Rusya'ydı ancak Fransa, Rusya ile yakınlaşırsa Osmanlı ile kurmuş olduğu münasebeti tehlikeye atabilirdi. Zaten Abdülaziz Han'ın Paris'i ziyareti de bu yıllarda gerçekleşmekte. İngiltere ile ittifaklık meselesinin o yıllarda imkansız haldeydi. Çünkü bu iki devlet Mısır üzerine anlaşmazlık yaşamaktaydılar. İtalya ile de arasında benzer bir sıkıntı Tunus üzerinde yaşayan Fransa, sonuç itibariyle Orta Avrupa'da yeni doğan dinamik bir gücün karşısında yalnız başınaydı.
Fransa teknoloji açısından Avusturya'dan çok daha iyi durumdaydı. Prusya'nın Avusturya Savaşı'ndaki en büyük artısının teknoloji olduğunu düşünürsek, bu savaş Prusya için Avusturya Savaşı'ndan daha zorlu olacaktı. Fransa teknolojik olarak Prusya'dan kimi konularda daha üstün, kimi konularda ise daha zayıftı. Mesela Fransızların Chassepot tüfeği, Prusyalıların iğneli tüfeklerinden teknolojik olarak daha ilerideydi. Prusyalıların ise topları Fransızlardan daha gelişmişti. Buna karşın Fransızların mitralyözü de vardı ancak kullanımı pek yaygın değildi. Mitralyöz tarihteki ilk makineli tüfektir. Teknolojik durumların yanı sıra Prusya subayları ve askerleri yakın zamanda iki büyük savaş olan 1863 Danimarka ve 1866 Avusturya savaşlarını geçmişlerdi ve bu konuda tecrübelilerdi. Ancak Fransa'nın yakın zamanda girmiş olduğu bir savaş yoktu, dolayısıyla bu alanda Prusya'dan daha zayıftılar. Dolayısıyla Prusya halen en büyük artı olan düzen, lojistik ve karargah konularında üstündü. Savaş için ortam hazırdı ancak Prusya Başbakanı Bismarck savaş yanlısı tutumunu dünya kamuoyuna yansıtmak istemiyordu. Bu sebeple Bismarck açısından savaş ilanının Fransa tarafından yapılması uygun olacaktı. Bismarck savaşı Fransa'nın başlatması için Prusya Kralı 1. Wilhelm'ın Fransa'ya gönderdiği sıradan bir mektubu, anlamını değiştirmeden daha tahrik edici ve çarpıtıcı bir dille ifade edip sanki Fransız elçiyi küçük düşmüş gibi göstererek mektubu Paris'e göndermiştir. Mektubun orijinali şu şekildedir. Fransız Büyükelçi esasen Paris'ten öğrendiklerinin teyidini şimdi Prens'ten aldığımı ve Büyükelçiye başka bir şey söyleyeceğimin olmadığını bir yaver vasıtasıyla Büyükelçiye bildirdim. Bismarck'ın müdahalesinin ardından Paris'e giden mektup şu şekildedir. Majesteleri Kral bunun üzerine Fransız Büyükelçisini bir kez daha kabul etmeyi reddetmiş ve bir yaver vasıtasıyla majesteleri tarafından Büyükelçiye iletilecek başka hususun bulunmadığını bildirmiştir. Bu olayın ardından küçük düşürüldüğünü düşünen Fransa Prusya'ya savaş ilan etmiştir. Ancak savaş başlangıcında Fransızların sınırda yalnızca 244 bin askeri bulunmaktaydı. Buna karşın Prusya ve Kuzey Alman Konfederasyonu Fransa sınırına 380 bin asker sevk etmişti. Sınırı ilk geçen Fransızlar oldu. Sınırı yaklaşık 3 kilometre geçen Fransızlar, bir daha savaşın sonuna kadar Almanya'dan daha içeri giremeyecekti. Almanlar ise tam takım saldırı için hazırlanmışlardı. Saldırıyı efsanevi isim Mareşal Helmut von Moltke idare edecekti. Moltke meşhur, ayrı ilerle, beraber vur taktiğini kullanacaktı. Bu sebeple ordusunu üçe ayırdı. Muharebe Alman toplarının atışlarıyla başladı.
Silah ve insan gücü bakımından güçlü olan Almanlar, birlikler arasındaki iletişimi de çok iyi sağlamışlardır. Fransızlar ise savunmada kalmaları gerekirken Almanları hiç etkilemeyen saldırılar yapıyorlardı. Ayrıca Fransızların takviye kuvvetlerini doğrudan cepheye sürmeleri gerekirken ikmal merkezlerine sürüyorlardı. Savaşa Almanlar üst üste zaferlerle başladı ancak iki taraf da çok fazla kayıp verdi. Veliaht Prens'in Word'de Fransız Mareşal MacMahon ile yaptığı muharebeden sonra savaş güncesine şunları kaydetmiştir. Bize yine büyük sayıda subay ve asker zayiatına sebep olan, ordumun büyük kısmının savaştığı bu karşılaşma gerçek bir muharebe olarak görülebilir. Fransız tarafının kayıpları olağanüstü ağır olmalı, ölüler her yerde tümsekler şeklinde yatıyor ve üniformalarının kırmızı rengi, gözün eriştiği her yerde fark ediliyor.
Veliaht Prens aynı raporda 6000 Fransızın esir alındığından da bahsetmektedir. MacMahon gibi önemli bir komutanın yenilmesinden sonra Fransızlar Alsas'tan çekilmeye başladılar ve Metz'te toplandılar. Bu noktada Moltke, hesaplarında olmamasına rağmen Metz'i kuşatmak zorunda kaldı. Metz'in ardından Paris'e çekilmek isteyen Mareşal MacMahon, İmparator Napolyon'un muhalefetiyle karşılaştı. İmparator ordusuna Belçika sınırına ilerleyip Alman ordusunu arkadan vurmayı emretti. Yaptığı son hata da bu oldu. Çünkü Mareşal Moltke, Napolyon ve ordusunu Sedan'da yakalayarak büyük bir mağlubiyete uğrattı ve Napolyon'u da esir aldı. 3. Napolyon'un esir düşmesiyle birlikte Paris'te bir devrim yaşandı. Kısa süre sonra ise Fransa'da 3. Cumhuriyet ilan edildi. Devrim sebebiyle savaşın artık kazanıldığını düşünen Almanların yanıldıklarını anlamaları uzun sürmedi. Çünkü artık karşılarında bir imparatorun ordusu değil, halkın tam desteğini alan bir halk ordusu vardı. Bir gerilla savaşıyla karşılaşan Almanlarda fikir çatışmaları ve huzursuzluklar baş göstermeye başladı. Bu iktidar çatışmalarının en büyüğü Başbakan Bismarck ve Genelkurmay arasında yaşandı. Fransa Milli Müdafaa Hükümeti beklendiği gibi topyekün savaş ilan etti. Bunun üzerine Almanya açısından işler sarpa sardı. Başbakan Bismarck, diğer Avrupa devletlerini savaşın dışında tutmak için Paris'in kuşatılmaması gerektiğini düşünüyordu ve ateşkes istiyordu ancak Genelkurmay buna yanaşmadı. Mareşal Moltke, ilerleyişi sürdürdü ve Paris'i kuşattı. Paris'in kuşatılmasıyla Milli Müdafaa Hükümeti tüm Fransız ulusunu gerilla hareketine teşvik etti ve Almanların ikmal hatlarına yönelik saldırılar gerçekleştirildi. Alman orduları Paris'i kuşatıp gerilla saldırılarına maruz kalınca da savaşın hızla bitirilmesi için şehrin bombardımana tutulması gerektiğini ifade etti. Paris'in bombardımanı 4 Ocak 1871'de başladı. 28 Ocak 1871 tarihinde, Paris merkezli Ulusal Savunma Hükümeti Prusyalılar ile ateşkes yapmak istediğini açıkladı. Alman devletleri, neredeyse ilk defa tamamen milli bir koalisyonla ebedi düşmanları Fransa'ya karşı büyük bir galibiyet kazanmışlardı. Fransa-Prusya Savaşı, Fransa ve Prusya arasında başlamış ve Fransa ile Alman İmparatorluğu arasında sona ermiştir.